Dilovası Belediye Başkanı Ramazan Ömeroğlu, göreve geldiğinden bugüne yarım kalan ve belirlenen yatırımların proje çalışmalarını devam ettiriyor. Başkan Ömeroğlu T V kırk bir kameralarına Diliskelesi Seyir Terası ve Tavşancıl ikinci etap çalışmaları ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Bizim e, Diliskelesi Seyir Terası Büyükşehir Belediye Başkanımız tarafından yaptırıldığı bir seyir terası e, binası bize teslim edildi. Oranın e, tefrişatını ve biraz daha genişletip e, Mart ayı içerisinde, Mart, Mart sonu gibi e, inşallah orada hizmete aç, açmış olacağız. Ayrıca Tavşancıl e, ikinci etabının da e, yine Büyükşehir Belediye'mizin e, kıymetli e, başkanımızın da çalışmalarıyla ikinci, ikinci etap çalışmaları da yakın bir zaman içerisinde inşallah başlayıp e, halkımızın hizmetine sunulacaktır. Seyir terasını Mart, Mart, Mart sonu gibi inşallah e, vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Tabii alternatif e, başka e, sosyal tesislerimiz de var. Tavşancıl bölgesinde e, projesini hazırladığımız e, Bayraktepe denilen bir bölgemiz var. Onun e, dibinde de bir sosyal tesis e, planlarımızı, çalışmalarımızı başlattık. E, Dilovası'nın bu sosyal tesis açığını inşallah bu dönem e, elimizden geldiği kadar e, yapıp bu eksikliği de gidermiş olacağız inşallah.